Tekrar hoş geldiniz, karşınızda sonsuzadam. Bugün sizlerle bir Clash of Clans 9. seviye köy binası için bir köy düzeniyle beraberiz. Arkadaşlar, farming için, yani ganimet kasmak için bir köy düzeni göstereceğim sizlere. Daha önce videosunu gösterdiğim, yani benim kendimin kullandığım 4 dev bombaya karşı domuz, max domuz videosu vardı. Hatırlarsanız eğer. O köyün sizlerin de istediğiniz üzere o köyün düzeninin nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Hemen bu videoda müziğin tadını çıkarın diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz köy binası 9 için farming köyü ganimet kasmak için yaptığım bir köy. Köy binası dışarıda, yani kolayca kalkan kazanıp ganimetinizi koruyabilirsiniz. Çok az hızlıca bahsetmek gerekirse bu köyden ganimetleri, depoları koruduğum şekli görebiliyorsunuz zaten. Altın depoları şöyle biraz dikdörtgensi bir şekil, aynı şekilde iksir depoları da köy binasının her tarafına yayılmış şekilde. Hero'lar biraz dışarıda, bu biraz sıkıntılı bir durum. X topları tabii ki de köyün ortasında. Hava savunması, iki tane güçlü hava savunması içeride, diğer ikisi şu şekilde uçlarda. <clears throat> Topların yeri gördüğünüz gibi iyi. Aynı zamanda okçular köşelerde en çok alanı görebilmeleri için. Şurada iki tane Tesla var. Şuradan alttan girdiklerinde zaten bütün devler bu şekilde yok oluyor arkadaşlar. Çok yaşadım ben bunu yerli tuzaklarla. Dev bombalar 4 tane. Zaten bir önceki videoyu izlerseniz görürsünüz o 4 dev bombanın domuzların üzerindeki etkisini. Bu kadar arkadaşlar herhalde. Gördüğünüz gibi şöyle biraz daha uzaklaştırayım. Bu şekilde de alabilmek isteyen varsa, fotoğrafını falan çekmek isteyen varsa çekebilir. Evet arkadaşlar, bu köy bu kadar. Bunun gibi birçok köy binası, köy düzeni videoları istiyorsanız aşağıda yorum kısmında bana belirtin arkadaşlar. En çok hangi köy leveli seviyesi için olursa 7 veya 8, 9 hangisi olursa ona göre yapmaya devam edeceğim bu köy düzeni videolarına. Evet arkadaşlar, ne diyelim, her zaman olduğu gibi Clash of Clans ve Boom Beach videoları için kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı hiç unutmayın. Sonsuz Adam kaçar.